Sorumuz aynen şöyle. Paragrafa göre Rank tarihçinin özellikle hangi durumu göz önünde bulundurması gerektiğini altını çizmiştir. Şimdi Rank milattan önce 5. yüzyılda Herodot'un tarihini okurken dönemin nasıl bir ruh yapısına sahip olduğu, hangi olaylar yaşadığı veya hangi olaylarla yüz yüze kaldığı, toplumun iç yapıları nedir gibi soruları göz önüne alarak Herodot'u bu tür yargılara götüren bakış açısını anlamamız tarihçinin önemli unsurlarından biridir demiştir. Şimdi arkadaşlar acaba paragrafa göre Rank tarihçinin özellikle hangi durumu göz önünde bulundurması gerektiğini altını çizmiştir. Şimdi nesnellik, tekrarlanmazlık, zamanın ruhu, objektiflik, nedensellik. Şimdi Rank'a göre o dönem Herodot'u tarih yazımını etkileyen o dönemin atmosferi özellikle göz önüne alınarak bir değerlendirme tabi tutulması gerektiğini, özellikle tarihçilerin bunu gözden kaçırmaması gerektiğini, o dönem atmosfer neyse bu o tarihçiyi, yazarı etkileyebilir. Dolayısıyla burada doğru cevap şıkkımız nedir? C şıkkıdır. Birinci sorumuz buydu sevgili arkadaşlarım. Paragrafa göre Kutadgu Bilig'de tanımlanan kavramın adı aşağıdakilerden hangisidir? Dünyada tam bir iktidar kuşağı bağladı. Kurt ile kuzu bir arada yaşadı. Ey bu makama sen kendi gücün ve isteğin ile gelmedin. Onu sana Tanrı verdi. Hükümdarlar iktidarı Tanrı'dan alırlar. Acaba burada Kutadgu Bilig'de Yusuf Has Hacip, Kün, Oguş, Uçma, Kurgan, Kut neyi arkadaşlar vurgulamış? Biliyoruz ki eski Türklerde hükümdarlar devleti yönetme yetkisini kimden aldıklarına inanıyorlardı? Tanrı'dan. Yani hükümdarlık iktidarının kaynağı kimdi? İlahi bir güçtü. İşte biz buna da ne diyorduk? Kut diyorduk. Kut neydi? Kut, hükümdarın devleti yönetme yetkisinin kendisine Tanrı tarafından, ilahi bir güç tarafından verildiğine olan inancıydı ve bu babadan oğula geçiyordu. Kün eski Türklerde arkadaşlar halk anlamına, oguş ne anlama geliyordu? Aile anlamına. Uçma ne anlama geliyordu arkadaşlar? Cennet anlamı. Kurgan neydi? Mezar arkadaşlar anlamına geliyordu. Buna dikkat edelim. Kut burada bahsedilen nedir? Kut kavramıdır. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin kuruluş yıllarına güçlenmesine etkili olan gruplardan biri değildir? Ahyanı Rum, Bacıyanı Rum, Abdalanı Rum, Gazyanı Rum, Gulamanı Rum. Şimdi soru inceleyince arkadaşlar Ahilerin oluşturduğu gruba Ahyanı Rum, özellikle Osmanlı biliyorsunuz aynı zamanda Osman Bey Ahi Evran'ın kızıyla evlendiğini biliyoruz. Ahilerin kuruluş döneminde Osmanlı'ya çok büyük katkıları var.
Bacıyan Rum o dönem yine bu sevgili arkadaşlarım Ahilerin eşleri, özellikle Ahi Evran'ın eşi ve çevresindeki kadınların oluşturduğu bir grup. Abdalan ve Gaziyan bunlarsa arkadaşlar genelde gönüllü olarak faaliyet gösteren din alimleri. Bunlar derviş. Aynı zamanda Osmanlı Devleti bir fetih yapmadan önce o bölgeyi ya da işte her neyse ülkeyi önceden ne yapıyorlar arkadaşlar? Fethe hazır hale getiriyorlar. İşte İslam dinini anlatıyorlar, kültürünü anlatıyorlar gibi. Dolayısıyla bu her dördü de Osmanlı'nın kuruluşunda çok büyük katkıları olmuştur. Osmanlı'nın büyüyüp gelişmesinde. Şimdi Guleman Rum ismiyle bir cemiyet ya da bir topluluk yok. Guleman neydi? Kölemenlerdi. Yani savaşlarda esir alınıp daha sonra bir kısmı devlet yönetiminde ya da askeriyede kullanımını sağlayan bir sistemdi. Gulaman-ı Saray ya da arkadaşlar özellikle Selçuklular döneminde Karahanlarla birlikte başlayan Karahanlar işte Gazneliler ve Selçuklular döneminde yoğun olarak kullanılmış bir devşirme sistemi aslında. Osmanlı'da da biz buna ne diyoruz? Devşirme sistemi. Savaşlarda esir alınan kişiler ne yapılıyor? Belli bir kısmı devlet hizmetinde kullanılıyor. Biz buna devşirme Gulaman diyoruz. Özellikle nerede başlamış? İşte Karahanlar'da, Gazneliler ve Selçuklular'da yoğun olarak kullanılmış. Osmanlı bunun ismini olarak değişecek. Devşirme ya da sevgili arkadaşlarım pençik olarak değişecek. Olaylardan hangileri önceki dönemlere göre batı yönünde durgun bir dış politika izlenmesine sebep olmuştur? Şimdi 2. Beyazıt döneminde gerçekleşen Cem Sultan Şahkulu ayaklanması, Mora Yarımadası'nın fethinin tamamlanması olayları Osmanlı'da hangisinde arkadaşlar dış politikada bir yavaşlamanın neden olmuştur? Şimdi Şahkulu ayaklanması o dönem Şah İsmail'e bağlı olan özellikle de Kızılbaş Alevlerin çıkardığı bir isyan. Büyük bir isyan. Osmanlı Devleti bu iç meseleden dolayı fetih hareketlerini bir kısmını durdurmak zorunda kalıyor. Yine Cem Sultan olayı 2. Beyazıt'ın hükümdarlığını kabul etmeyen Fatih'in oğullarından Cem Sultan kardeşine isyan ediyor. Daha sonra bu isyan bir iç meseleyken bir dış mesele haline geliyor. İşte önce işte şövalyelere sığınıyor. Daha sonra işte Avrupa'ya gidiyor. İşte Papa'ya sığınıyor Cem Sultan ve burada tabii ölüyor daha sonra. Bu mesele de Osmanlı Devleti'nin özellikle de Batı yönündeki ilerleyişini ne yapıyor? Bu iki olay durduruyor. Mora Yarımadası'nın fethinin tamamlanması arkadaşlar Batı yönünde yapılan zaten bir fetih hareketi. Bunun bir etkisi yok. Daha doğrusu katkısı var ama Şahkulu ayaklanması ve Cem Sultan olayları iç meseleler. Bunlar Osmanlı Devleti'nin iç problemini çözmesini Yönelmesini sağlamış. Batıya yönelik olan fetih hareketlerinin durmasına neden olmuş. Dolayısıyla doğru cevap şıkkımız burada nedir? D şıkkıdır. Beşinci sorumuz Osmanlı ile ilgili yine aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin batıdaki teknik gelişmelerden ilk defa askeri alanda yararlanmasının nedeni olarak söylenebilir? Şimdi Osmanlı Devleti son ana kadar da kendisini ne yapıyor? Avrupa'ya göre daha iyi bir konumda olduğunu düşünüyor ve askeri anlamda herhangi Avrupa'dan bir yenilik, bir teknolojik bir şey almıyor. Ama şu düşünce, yani eğer ki askeri yönden Osmanlı Devleti güçlü olursa devlet kaybettiği topraklar geri alarak eski gücüne kavuşacağı olan inanç Osmanlı Devleti'ne özellikle 18. yüzyılda arkadaşlar ne yapacak? Teknik anlamda Avrupa'nın üstünlüğünü kabul etmesini sağlayarak özellikle teknik olarak Avrupa'dan yararlanmasına yolunu açacak. Yani toplar, yeni toplar, işte yeni askeri birliklerin kurulması, yeni işte askeri teçhizatların getirmesini sağlayacak. Dolayısıyla doğru cevap şıkkımız burada nedir? A şıkkı. Altıncı sorumuz, ikinci meşrutiyetin Osmanlı Devleti'nde meydana getirdiği kargaşa ortamından yararlanarak bağımsızlığını ilan eden devlet aşağıdakilerden hangisidir? 1908 yılında biliyorsunuz Osmanlı Devleti'nde ilk meşrutiyet 1876 yılında ilan edilecek. 1877 Osmanlı-Rus Savaşı bahane edilerek meşrutiyet yönetimine son verilecek. Ta ki 1908'e kadar bir daha meşrutiyete geçirmeyecek. 1908'de Osmanlı Devleti'nde bir iç problemler, isyanlar meydana geliyor. İşte bu İttihat ve Terakki Partisi'nin öncülüğünde. Daha sonra 2. Abdülhamit ne yapacak arkadaşlar? Bu kargaşanın sürmesini karşı ikinci meşrutiyeti 1908'de ilan edecek ve bu kargaşadan yararlanan Bulgaristan arkadaşlar Osmanlı Devleti'nden bağımsızlığını ne yapacak? Kazanacak. Şimdi Yunanistan 1829'da arkadaşlar Edirne Antlaşması'na ayrılıyor. Arnavutluk 1911 yılında arkadaşlar Balkan Savaşları sonucunda ayrılacak. Sırbistan ve Romanya ise arkadaşlar ne yapacaklar? 1878 Berlin Antlaşması'yla Karadağ'la birlikte Osmanlı'dan ayrılacaklar. Burada Osmanlı'dan ilk ayrılan arkadaşlar ilk ayrılan kim? Yunanlardır. 1829 Edirne Antlaşması. Arnavutluk 1911 Balkan Savaşı sonuna ayrılacak. Son arkadaşlar onu da unutmayalım. Son Balkan Devleti ilk Yunanlar, son Arnavutluk. Bulgarlar işte az önce bahsettiğimiz gibi ikinci meşrutiyet sonucunda o karşılıktan yararlanıp ya işte bağımsızlık kazanacaklar. Sırplar ve Romanya ise 1878 Berlin Antlaşması ile Osmanlı Devleti'nden ne yapacak? Ayrılacaklar ve Osmanlı Devleti büyük toprak kayıpları yaşayacak sevgili arkadaşlar. Geldik 7. sorumuz.
Mustafa Kemal Atatürk'ün öğrenim gördüğü şehirlerin kronolojik sıralaması aşağıdakilerin hangisine doğru olarak verilmiştir? Biliyorsunuz ilkokul ve ortaokulu Selanik'te okuyor Mustafa Kemal. Daha sonra liseyi yani İdadi okumak için Manastır'a gidiyor. En son üniversiteyi okumak için yani Harp Okulu ve Harp Akademi'ni okumak için nereye gelecek? İstanbul'a. Yani doğru cevap şıkkımız ne olur arkadaşlar? A şıkkı olur. İlk ve ortaokulu Selanik'te, liseyi Manastır'da, Makedonya'da, üniversite yani Harp Okulu'nu ve Harp Akademisi'nde İstanbul'da okuyacak. Yani doğru cevap şıkkımız burada nedir? A şıkkıdır. 8. sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi milli cemiyetlerin kurulma sebeplerinden biri değildir? Şimdi milli cemiyetlerin kurulmasının en temel nedeni Mondros ateşkesinin nedeniyle Osmanlı Devleti'nin özellikle işgallere uğraması sonucunda Osmanlı Devleti'nin ordusunun terhis edilmesi. Buna karşı bir tepki olarak kuruluyor. Azınlıklar bağımsız olmalarına karşı kurulmuş. Bu da var. İstanbul hükümeti yapılan işgallere sessiz kalıp etkisiz durunca millet kendi silahını kendi eline alıp cemiyetini kurup kendi bölgesini korumaya çalışıyor. Yine zararlı cemiyetlerin özellikle faaliyetlerine engel olmak istiyor arkadaşlar. Yani yararlı cemiyetler var. Bir de yararlı cemiyet aynı zamanda Osmanlı'ya karşı bağımsızlığını kazanmaya çalışan, ayrılmak isteyen zararlı cemiyetlere karşı da faaliyette bulunuyor. Fakat kuruldukları bölgelerde bağımsız olmak istemeleri kurulmaların sebeplerinden biri değildir. Bir kısmı bağımsız olmak isteyecektir sonra ama kurulmalarında bağımsızlık fikri yoktur. Kendi bölgelerini koruma fikri var. Daha sonra Sivas Kongresi'nde Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti adı altında hepsi birleşecek. Yukarıdaki sonuçları verilen savaş aşağıdakilerden hangisi? Afganistan'la dostluk antlaşması imzalanmış. Londra Konferansı'nın toplanmasına etkili olmuş. Savaş sonucunda Moskova Antlaşması imzalanmış. Düzenli ordunun Yunanlara karşı ilk başarı. Buradaki savaş, bu anlatılan savaş hangisi arkadaşlar? Elbette iç ve dış sonuçları olan Birinci İnönü Savaşı. Yani doğru cevap şıkkımız burada ne? A şıkkı. Birinci İnönü Savaşı düzenli ordunun kazandığı ilk başarı. Bunun sonucunda Ruslarla Moskova Antlaşması imzalandı. İtilaf devletleri savaşla Türkiye kabul ettirmediklerini barış yoluyla bir konferans düzenlemek istediler. Sevr Antlaşması'nı değiştirmek istediler. Aynı zamanda ilk <clears throat> Müslüman olan Afganlarla Rusya'da bir dostluk antlaşması imzalandı. Türkiye'de tanıyan ilk Müslüman devlettir. Aynı zamanda sevgili arkadaşlar kim? Afganlar. 10. ve bu çalışmamızın son sorusu Fransa ile yapılan Ankara Antlaşması'nda yer alan Fransa Hatay dışında Misak-ı Milli tanıyacak. Fransa Anadolu'dan çekilecek. Hatay'da halkın dili Türkçe olacak gibi maddeler bakla hangi yorumları yapılabilir, hangisine ulaşılabilir?
Kurtuluş Savaşı muharebeler dönemi sona mı eriyor? Hayır. Sadece Güney cephesi bitecek. Bunun sonuna arkadaşlar. Bunu o zaman eleyelim. Misak-ı Milli belgesinde belirlenen sınırlardan taviz verildiği. Geri adım attığını nereden anlıyoruz? Hatay dışında. Oysa ki Misak-ı Milli'de Hatay var. Hatay daha sonra Türkiye katılacak. O zaman bu var. Pardon arkadaşlar 2 var. Hatay'la kültürel bağla korunmak istemiş. Nereden anlıyoruz? Türkçenin halkın dili olarak Türkçenin kullanılması kararı, bu da var. O zaman burada doğru cevap şıkkımız hangisi? Ulaşılabileceğimiz 2 ile 3. Ama Kurtuluş Savaşı muharebeleri dönemi ne zaman bitecek arkadaşlarım? Tabii ki Mudanya Ateşkes Antlaşması'yla, yani Büyük Taarruz sonucunda. Dolayısıyla burada doğru cevap şıkkımız D şıkkı.